Gümüşhane, Gümüşhane.
Gümüşhane, Gümüşhane.
Ben oraya koymadım.
Şeyi ver ya.
Pehlivantaşı köyüne hoş geldiniz.
Ben kelle paça aldım. I love you.
Bir bak.
Köyün kuzularına bakmaya gidiyoruz. Oğlum sen niye çıktın?
Aa.
Gümüşhane damadı olmak da bunu gerek. Yakala. <laughs> Mikrofonla sahip çık. Oh.
Evet, Mül. İsimleri var mı bunların?
Biri Edi, biri Bidi olsun.
Abi sen korkuyor musun? Niye? Yok, ben sevmem. Alnımın yazısı. Memleketim Gümüşhane'ye.
Hoş geldik.
Can Gümüşhane, Gümüşhane.
Gümüşhane, Gümüşhane. Altın kalpli insanların şehri. Çok doğru diyor. Can Cazım ve ailesi öyledir.
Öyleyiz. <laughs> Gümüşhane'ye hoş geldin.
Hoş bulduk. Sonunda geldik Gümüşhane.
Evet.
Demin Sevcan'ın babasını arıyoruz. Öyle bir heyecanlı, öyle bir heyecanlı anlatıyor. Buraya gidin, oraya gidin. Git köyümüze gidin. İnşallah köye de gideceğiz.
Evet.
Ee, havalar biraz soğuk ama.
Babamın doğup büyüdüğü, koştuğu köye gideceğiz. Memleket havasını içimize çekeceğiz.
Evet, ne yenilir ne içilir göstereceğiz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Can Gümüşhane, Gümüşhane.
Gümüşhane, Gümüşhane. Hangi köydensin?
Ben pehlivanların torunu olduğum için <laughs> Pehlivantaşı köyündenim.
<laughs> Lale restoranında yemek yemeye gidiyoruz. Çok güzel restoranmış dediler bize. Hem Sevcan'ın babası hem kuzenleri dedi. O yüzden bir gidelim, çorba içelim.
Bir de bakalım ne var ne yokmuş. Bu arada hani şaka bir yana Gümüşhane'de pek bir şey yok aslında, hani ziyaret edip gezebileceğin bir şey. Sadece ama mesela yazın gelirseniz hem karavanla hem işte sırt çantasına veya arabayla veya ziyaret etmeye. Buranın gerçekten dağları, yürüyüşleri, havası, yaylaları çok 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 güzel.
Yaylaları.
O yüzden biraz kışın geldiğimiz için üzgünüz ama olsun, hani yine de tadını çıkartacağız memleketin diye ne düşünüyorum.
Evet. Evet ama acıktık. Isınalım biraz.
Evet. Ama orada lale, burada lale. Hangisi lale?
Lale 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 lale. Ben kelle paça aldım.
Ben tavuk çorbası aldım.
Seni. Ve yanına iki tane lahmacun aldık.
Gümüşhane'de bayağı bir tanınmış bir restoran. Hem temiz hem de ev yemekleri usulü yaptıkları için seviliyor burası. Afiyet olsun.
Hep beraber olsun.
Çayımız demleniyor. Fosur fosur fokur fokur.
Oy.
Güzel değil mi? Hem de ince bardakta.
Havalar soğuk, dışarısı eksi üç derece. Biz de petrola park ettik. Geceyi burada geçireceğiz. Arabanın içi.
yirmi derece. Ve Basto güzel çalışıyor. Yanımızda çay var. Burada bisküvi var.
Şöyle ben sana bir kalp vereyim.
<laughs> Bir bak.
I love you.
I love you too. Bunlar çok güzel oluyor ya. Sabahları kahveyle, çayla. Bunu biz Gürcistan'dan almıştık ama Gümüşhane'ye gelip de tabii ki de pestil yenilir. Anlat bakalım pestiller neyle?
Bayılıyorum. Fındıklı, içi de çikolatalı. Fıstıklı, içi çikolatalı. Fındık, içi fındık ezmeli. Bu pekmezli miydi?
Evet.
Pekmez, içi fındık ezmeli. Kadayıflı.
Ballı pestil. İçinde fındık.
Gümüşhaneli değilim ama Gümüşhaneli olabilirdim yani.
Evet.
Gümüşhane damadı olmak da bunu gerektiriyor.
<laughs> Afiyet olsun.
Valla sana kalmaz.
Onu biliyorum. O yüzden <laughs> hemen şimdi ben de oturayım. Birlikte böyle yiyelim. Bu akşam planning'de hiçbir şey yok aslında. Var mı?
Yo, öyle bir YouTube'da takılırız. Belki alışveriş videomuzu yaparız. Kar yağmış. Lifim. Kalk kalk, kar yağmış. Sevcan beşinci uykusunda. Buyurun Nifim kahveniz. Kar yağdı biraz. Ne dersiniz bu duruma? Yine hayretler içinde misin?
Hayretler içinde.
Hayretler içinde uykumun kaçmasını bekliyorum.
Üretmeye bakıyor.
Thank you.
Bu tutmuyor da Lifim ya. Ay.
Yakala deyince yakala. Bir, iki, üç yakala. Bir, iki, üç yakala.
<laughs> Bunlar gelmeyecek bari. Geri yakala, geri yakala. <laughs> Şeyi ver ya.
Yakala.
Yakala. <laughs> Senin pilin doldu. Deneyelim mi yani köye çıkmayı?
O kadar da kar yok yani.
Ya şurada yok ama yukarılarda illa vardır.
Her şey ok.
Her şey ok. Hazırız. Topladık, masamızı indirdik. Dolaplarımızı kapattık.
Kapattık.
Ha, kapatmamışız.
Ha, kapatmamışız. Ben kapatmadım demek.
Aa, suyumuzu kapatalım. Anahtarımızı aldık. Ve dışarı çıkıyoruz.
Gitmeye baktı. Köyüm köyüm benim köyüm güzel köyüm.
Uuu.
Bayağı soğuk.
Soğuk mu? Gazımızı da kapatmadan yola çıkmayız hiçbir zaman. Allah korusun. Kaza esnasında tüp kapalı olması lazım. Okeyiz.
Let's go to Pehlivantaşı köyü.
Karavanın önden arkaya gittikten sonraki hali bütün gece. Ama nasıl yapıyoruz? Bir, iki, üç ve tadam! İki saniyede dağılıyor, iki saniyede toplanıyor. Keşke öyle olsaydı, evet. Yine aslında toplu değil de ancak işte bazı şeyleri bir yerlere sıkıştırarak sığmaya çalışıyoruz Ütopyamıza ki güzel de sığıyoruz. Hadi gel köyüme gidelim. Köyüm çok güzeldir.
O,
İnşallah çıkabilirsek.
o Erzurum değil miydi? Erzurum'da çok güzel hatıralarımız var. Kayağa gitmiştik iki bin yirmi birde. Pandemi vardı ama turistlere yoktu.
Bekle.
Turistlere sokağa çıkma yasağı yoktu. O yüzden bütün Erzurum bize kalmıştı kayak.
Pehlivanların köyüne girmek sandığımız kadar da kolay olmayacakmış gibi gözüküyordu ki olmadı.
Evet. Çıkmadı araba, yukarıda kaydı. Geri aşağı indik ama pes etmiyoruz. İlk kez zincirlerimizi takıyoruz. Oy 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 oy. Şunlara bak. Oha, bir sürü. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Ha, çıkma çıkma. Oğlum çıkma. E bu niye çıktı? Oğlum sen niye çıktın?
Aa!
İki tanesi çıktı ama anne orada kaldı. Aha, üç numara da çıktı. Oğlum yapma. Oğlum gitme. Lifye.
Amanin bir de üç.
Beş tane. Ama bunlar çıktı, anne de gelemiyor diye korktu. Aa, altı da varmış orada.
Allah'ım ya Rabbim.
Dur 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 dur. Heh, şurada şurada şurada. De haydi tamam.
Aman Allah'ım, aman aman.
Hayatımda ilk kez zincir takacağım. Aldığımız adam göstermişti. Bakalım kolay olacak mı olmayacak mı?
Sistemi biliyor musun?
Sistemi bakacağız. Çivileri aşağı yapman lazım. Ondan sonra ortasına gelmen lazım.
Bu arada da yalnız değilsin. Bak yardımcıların geliyor.
Oy!
Bir, iki, üç. Evet, yardımcılar da hazır. Sen, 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 sen bizim oğlum, bizim köyün yavrusu musun sen, sen? Hadi bakalım.
Bakalım.
Tamam.
Allah'ım bunlar da burada oturmuş izliyor Kadir'i. Her şeyin bir ilki vardır Kadir Aras.
Vallahi zormuş ya. Hele ilk kez olduğu için karışıklık oldu. Demirler aşağı bakması lazım. Dişler, yoksa tekere batarmış. <laughs> Sanki biraz sürdükten sonra encen tekrar sıkılaştıracaksın. Bir yandan zincir takarken bir yandan Sevcan'ın mikrofonunu aradık. Yaka mikrofonu şöyle şeyli. Ne, ne diyoruz buna?
Magnetli.
Hem mıknatıslı hem e, kelepçeli.
Tutacaklı, evet.
Bir baktık Sevcan'ın mikrofonu yok da ara ara ara. Meğersem neredeymiş? <laughs> Mıknatısıyla buraya gelmiş yapışmış.
Daha deminden beri öyle yapışmış bir halde arıyoruz ve artık böyle heyler gelmişti.
Neredeyse on beş yirmi dakika aradık ha.
Evet.
Neyse al. Mikrofonuna sahip çık.
Evet vallahi öyle.
Şöyle takayım sana. Bence böyle kalın şeye taktın diye düştü o.
Hı-hı.
Şöyle taksak bir şey olmaz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bitirdin mi?
Zinciri taktık. Ee, ama zinciri taktıktan sonra böyle bir on metre öne gidiyorsun. Bunlar biraz gevşiyor. Bu gevşedikten sonra biraz daha sıkman lazım. O tarafı öbür tarafı yaptım bile. Şimdi de bu tarafı yapalım. Şöyle çıkartıyorsun bunu. Şimdi ikincisine takıyorsun. Hı. İkincisini sıkıyorsun. Ondan sonra şunu da şu şekilde takıyorsun. Tamamdır.
Hadi bakalım.
Bunu da biraz zorlanacağız ama bakalım.
Neye yarıyor?
Yine daha da iyi tutuyor bunları.
Güç lazım.
Evet. Allah Allah, bunlar küçük teker için mi acaba? Artık bulduğum yere takacağım da. Normalde bu karşıya kadar gelmesi lazım bu. Ben bunu hayatta getiremem oraya.
Tabii ki gitmez.
Böyle mi bıraksak?
Bilmiyorum. Sorun olur mu öyle?
Yok ya, ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Yok ama bunu getiremem oraya.
Yok, asla gitmez oraya.
Yok, getiremem.
Acaba küçük teker için mi dediğin gibi?
Ama paketin içindeydi. Belki sadece üç tane şey yetiyormuş kanca. Hadi yavaş yavaş geleceğiz zaten. Bak Pehlivantaşı köyü. Senin için ne hallere girdik.
Değerimizi bil.
Oh!
Evet, mülk. İnşallah iyi bağladım.
İnşallah iyidir ama yavaş geleceğiz zaten, hızlı git. Haydi bakalım, let's go to Pehlivantaşı.
A few moments later.
Zincir kırıldı mı?
Zincir kırıldı.
Hamımıza.
Zorladık zorladık. Araba betonun üzerine patinaj yaptı. Yine de çıkmadı. Ondan sonra bir indik baktık. Şöyle bir tane kopmuş, o yana düşmüş. Uğraşmaya gerek yok. Zaten o gidemeyiz bu zincirle.
O zincir daha hiç mi kullanılmaz?
Belki sanayide yaptırabilirsin onu, bilmiyorum. Bakacağız. Bak şurası koptu.
Hem de bir yerde değil.
İki tane.
İki yer. Devam etseydik demek hepsi kopacaktı.
<laughs> Takıldı. Karavan çıkmadı Pehlivantaşı köyüne. Ama Recep abi geldi, bizi aşağıdan aldı. Köye getirdi. İnat ettik. <laughs> Zincirle çıkamadık ama yine de çıktık.
Evet, burada herkes birbirinden akraba, birbirinden kardeş, kuzen, teyze çocuğu bir şey.
İşte burası.
Bura mı bizim?
He.
Ha.
Senin ata ocağın, ata ocağın. <laughs> Hmm.
Tanımadım bile.
Altta Hüseyin abi, üstte Hasan abi yapacak işte.
İşi çok. Buradayken bir el mi atsak? <laughs> Gelmedi.
Seninkisi yarım kaldı.
<laughs> Dur şunu alayım. Aha.
O.
<laughs> Neyse bu geldi. Ya.
Emekçi.
Elim dondu. Recep abi bizi aşağıdan getirip aldın. Allah razı olsun.
Sizden de. Ne demek?
Yollarda kalmıştık.
Ne demek ya?
Geldin sağ olasın vallahi. Köyümüz, köye kadar getirdin.
Abi getireceğiz ya. Görevde.
Kaç? Kimse yok ama köyde.
Şu an işte beşhaneyiz işte.
Beş hane. Beş hane evet.
Beşhaneyiz ya. Beşhaneyiz. Ama yazın kalabalık olur abi yazın.
Yaz kaç hane oluyor?
Yazın elli elli beşi geçiyor herhalde ki. elli hane geçer de yani yazın.
Evet. Evet.
Öyle bir kalabalık olur yani.
E ne yapıyorsunuz buralarda kışın?
İşte böyle hayvanlardan uğraşırız. Vakit geçiyor böyle günler böyle geçiyor yani, yapacak bir şey yok.
Böyle geçiyor. Yazı dört gözle bekliyor musunuz yoksa?
Aynen öyle. İlla ki yazın gelmesi tabii.
İlla ki. Evet.
Komşular geliyor. Ondan sonra kalabalıklaşıyor. Güzel oluyor yani. Daha iyi oluyor.
Ver şu kızaktan da ben de bir kayayım, olur mu?
Ha, ver abi ben kay.
Olmaz mı? O zaman sen kay, seni, seni çekeyim videoya. Seni ünlü yapacağım YouTube'da.
Sen YouTuber yapacağız, gel.
Hadi.
Gitmiyor mu?
Biraz gidelim hadi.
<laughs>
Ya sen nasıl gidiyorsun? Şimdi niye gitmiyorsun? Ya dönder.
Haydi hoppa.
Ya yanı git oğlum, bana doğru nereye geliyorsun?
Az bir açma şuna bir şey bakacak onlara. Orada baksınlar sonra açar.
Aman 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 çocuğum.
İyi gitti. İyi gitti. Torba olsaydı ben de giderdim. <laughs> Poşeti.
Çöp torbası.
Köyün kuzularına bakmaya gidiyoruz.
Ha bu bir şey bana bir şey yapmaz değil mi?
Yok o bağlı bağlı.
Yok yok yok, şey yapmazlar.
İçeri girsen seversin yani onları.
Oy.
Birlikte girelim mi?
Gel.
Ben yalnız giremem.
Burada
Köpek saldırmaz değil mi?
Yok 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 yok, bir şey yapmaz, geç.
yok köpekler köpekler.
Ya köy hayatı böyle.
Hele göster yüzünü gör. Ay kayıyorsun oğlum sen kızım.
Buraları açarsın ya. Emdirdin mi? Yok.
Bunlar bir aylık mı?
Ortadaki kırmızı.
Bir aylık.
Bir aylık mı?
Siyahın,
Niye büyükler?
O üç aylık.
siyahın, o da
Bunların ikisi birer aylık.
Ha, o büyük evet.
Bunlar bana tekme atmaz değil mi?
Yok onunla bir şey yapma.
İsimleri var mı bunların?
Yok isim koymadık.
Yok.
İsim koy.
İsimsiz bunlar.
<laughs> Sen koy isim.
Anlamayın olduğunu bilmedim mi?
Bakayım.
Biri Edi, biri Büdü olsun.
Senin yüzüne bakalım.
Bunlar ne için?
Süt için.
Süt için.
Bunlar inekler.
Sen bunların sütlerini mi satıyorsun o zaman?
Bunlar.
Evet yarın şey.
E, etini ne yapıyorsun?
Etini de satıyorsun.
Ha bunlar büyüyor, bunları kesiyorsun.
Aynen. Yok bunlar şimdi bunlar şimdi yaşlanana kadar yok.
Ondan sonra devam et.
Bunlar genç hepsi daha. Şu an yani diyelim nasıl diyeyim? altı yaşlarında, daha beşer yaşlarında, yedişer yaşlarında öyle diyeyim sana.
Ha.
E kaç yaşında satılıyor?
Yaşlandığı zaman diyelim onu kesime verirsen bunun erkeğini.
Hmm.
Diyelim şunlar kurbanlık.
Yani kesim yapacaksın. Diyelim ama başta
Şu abi baştaki bu sene kurban.
Ha kurbanlık evet evet anladım.
o kurban yapacağız onu sene kurbana vereceğiz bunu.
Şu en baştaki.
Ee, en baştaki.
Hani yaşlanana kadar süt veriyor, ondan sonra da kurbana veriliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ha, burada bir tane mi erkek var?
Yok yukarıda da var.
Yukarıda da var.
Yukarıda ayrıyeten bir yer var, orada da var. üç dört tane de orada var.
<laughs>
Ha, tavuk da var ya burada.
Sen seversin.
Ay, tavuktan korkarım ha ben.
Niye?
Yok ben sevmem tavuk.
<laughs>
Bütün kış buradalar.
Nisan'ın on beşine kadar burada kaldı. Nisan'ın on beşinde dışarı çıkıyorlar.
Bunlar şimdi sendrom falan geçirmiyor mu?
Yok, sıkıntı yok. Alışıklar.
Ha. İyiymiş.
Hemen hemen psikolojiye bağladı Sevcan.
Ama ne bileyim hani bütün yaz dışarıda, kışın içeride olunca belki hayvanların şeyi şaşıyor.
<laughs>
Alışıklar mecbur yani.
Evet evet.
Bu erkek mi?
Siyahım mıydı?
Yok.
Bunlar hep inek. Diyelim.
Siyahım mıydı?
Nereden anlıyorsun kız oğlum ne?
E bak memeleri var da.
<laughs>
Ha evet doğru.
Düşersin.
Ne gülüyorsun? Sanki her gün inek mi görüyor?
Doğru öğrensin daha iyi.
Siyahım anne.
Yok yok bir şey yapmam.
Dur.
Ha, sen götürüyorsun anasını. Uy, uy. Sen gel bizim aşağı, ben sana yemek vereyim. Gel. Gerçi sen güzel bakılıyorsun burada. Aa, sahiplisin sen. He?
Onun keyfi yerinde.
Oh, oh. Çirkin ha.
E boynuzlu ne oluyor Lifya?
İnek oluyor. <laughs>
<laughs>
Neyi gösteriyor? Ayaklarını oraya koyma, düşersin.
Ayaklarını oraya koyma diyor. Bu da şey al yazmalımın traktörüne benziyor.
Aynen şu eski Yeşilçam filmlerdeki tırlara. Hatta böyle önden çekerlerdi. Şöyle. Direksiyonu sağ sol sağ sol yapardı bir milyon kez.
Sevgi neydi? Sevgi emekti. Sevgi neydi? Sevgi birbirini düşünmekti diye.
Vay vay vay.
Pehlivantaşı köyüne hoş geldiniz. Benim köyüme, babamın köyüne.
Hoş bulduk. Çok da güzel oldu, gelebildik. Karavanımız gelemedi.
Ama.
Ama Recep abi sağ olsun arabasıyla, şu arabayla bizi getirdi.
Evet.
Karavanımıza inme vakti geldi.
Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz.
Trabzon'a gittin mi zincirin yaptır.
Aynen.
Evet, evet o da sanayi.
Ki
Eskiden Pehlivantaşı köyünün başka ismi vardı. Neydi o?
Biyalı.
Biyalı, evet.
Biyalı köyü.
Aha.
Evet.
Ne zaman?
Neden değiştirdiler?
Şimdi Rum ismiydi ya. O yüzden dolayı değiştirdim. Pehlivan taşları vardı.
Ya ya.
Evet.
Pehlivan taşlarlar ismini aldı zaten.
Şey bir aile mi? Soy ismi mi acaba?
Yok, taşların bulunduğu bölgede baba oğul o taşları atmış.
Demek.
Bayağı bir uzaktan.
İşte aşağı.
Pehlivanlar yani taşları atmışlar. Baba oğul yarış yapmış.
Evet.
Şu karşı dağın orada o karşılamasında Kırklar diyen bir yer var. Oradan atmışlar. İşte babasını, oğlu babasını geçmiş işte bir adım öne geçmiş yani öyle bir anlatmış ha.
Hı hı. Öyle bir isim Pehlivantaşı köyü olmuş.
Ne güzel.
Öyle kalmış.
Şimdi hala öyle kalmış.
Aynı bu şekilde halen devam ediyor.
Öyle de kal.
Bak yani hiçbir çimento veya bir şey yoktur bu duvarda.
Evet hiç. Ha, sadece taş.
Oo.
Şu tabi topraktan beraber yani çamur deriz biz, topraktan karışır.
Hı hı.
Aha.
Ondan beraber yapılıdır burası. Bak abi şu taşların yontulmasını hep elden beraber deden yontmuştur yani ha.
Aa.
Öyle düz yapmıştır yani o taşları yontarak.
Evet. Ya bu da bizim evimiz. <laughs>
Öyle, öyle gidelim.
Üstteki güneş panelleri şey yapıyor. Yazın çok hani hemen dolduruyor zaten. Kışın biraz daha zorluk çekiyoruz. Yazın da bisikletle çok sürüyorduk da o da olmuyor artık. <laughs> Evet.
O da bitti artık.
Konya'da mesela dışarıda park ettik.
Soğuklarda.
Merkezin dışında bisikletimizi aldık.
Öyle, hadi bakalım. Şimdi bizim inme vaktimiz.
Çalıştır.
Evet, bizim inme vakti.
Biz bunu ikinci el aldık bu arabayı.
Olsun olsun ikinci el olsun.
Ama yani maşallah var.
Hadi.
Tamam.
Recep abi Allah razı olsun.
Hadi. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Kendine çok iyi bak. İnşallah yine de yazın yazın da görüşürüz.
Kendinize size iyi bakın. İnşallah.
Bura.
Hadi gidin, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Bak sen videolara nasıl oynuyorsun?
Görüşürüz.
<laughs>
Yine geldik Lale Restoranı'na.
Bizim bir huyumuz var. Biz bir şeyi çok beğenirsek veya bir yeri çok beğenirsek fazlasıyla oraya gidiyoruz. Ne içiyorsun sen?
Tırnak paça.
Peki niye tırnağı yapıyorum da işkembe, işkembe içiyorum? Ben de işkembe içiyorum.
Bir de pilav üstü aldık ve lahmacun aldık.
Evet.
Ondan sonra da yola çıkacağız. Tekrar Trabzon.
Bir şey daha aldık pilavın yanına ama ismini unuttum.
Mi dedi?
Orman kebabı mı dedi.
Öyle bir şey dedi. Köyde Recep abi bize bayağı yardımcı oldu sağ olsun. Gezdirdi, evinde misafir etti. Sıcak sıcak yemekler verdi. Çay içtik, hatta soba, soba üzeri yapılan çaydı.
Aha bizim yemeğimiz de geldi. Teşekkürler.
Hı hı.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Var mı başka bir
Sağ olun.
Yok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Bizler Gümüşhaneliler misafir falan geldiğinde böyle çay, işte kurabiye, kekmek önüne koymayız insanların. Birazcık böyle kendi özelliklerimizi koyarız. Mesela işte hani kuşburnu pekmezini, reçelini koyarız. Ondan sonra lor peynirinden zeytinyağı koyarız, zeytinini koyarız, helvasını koyarız. Um, onu tereyağısını koyup öyle insanların önüne koyuyoruz ve çayla birlikte aslında onu ek yiyoruz.
Tereyağı.
Lavaş ekmeği yapılıyor işte tandırdaki ekmekler sıcak sıcak gelip. Aynı şekilde Recep abinin evinde de öyle yapmıştık.
Hepsi de or-
Teşekkürler, sağ olun.
Hepsi de organikti. Ve çok güzeldi.
Hepsi de evet.
Vallahi çok misafirperver insanlar. Neydi Gümüşhaneli? Neydi?
Altın kalplilerin şehri.
Evet, gerçekten de öyle. Ama hava çok soğuk. İyi ki dün karavanda uyuduk. Çünkü bugün tekrar Trabzon'a ineceğiz. Bugün de burası gece eksi on üç derece olacakmış. Kesin su depomuz donardı yani burada kalsaydık.
Donar. Kesin.
Hoşuma gitti ha Gümüşhane. Böyle tamam fazla bir şey yok.
Sevdin mi?
Sizin buralar olduğu için. Ben de bir ekstra hoşuna, hoşuma gitti.
Biraz daha sahiplendin.
Hı. Aslında buraya gelip böyle dağlara falan çıkacaksın. Buranın, bu dağlarda kamp yapacaksın. Yaylalara çıkacaksın. Ama o da bir dahakisine nasip olur.
Bu sene İnşallah.
Gümüşhane'ye geldik. Bize dediler.
Aslen nerelisiniz?
Ben Iğdırlıyım, eşim Gümüşhaneli. Ben buranın damadıyım.
Ha, hemşerimiz.
<laughs> Evet. Pestil ama buranın değil mi yoksa Erzurum'un mu?
Buranın.
Pestil bu.
Farkı ne?
Erzurum pestili buradan öğrendi. Erzurum'da pestil yapılmıyor. Buradaki pestilciler Erzurum'da pestil imalathaneleri açtılar. Orada yanlarında çalıştırdılar Erzurumlu'yu.
He. Evet. Yani sonradan
Öğrendiler orada.
Aslında Erzurumlular çırak, Gümüşhaneliler usta.
Evet.
usta.
Pe yani pestilin ana vatanı bura.
<laughs> Ay. Evet. Ve şimdi artık böyle turistik ve sosyete pestil diyorlar, içi en ezmeli ama orijinali hangisi abi?
Zaten. Evet.
En eski, en yöresel olanı?
En yöresel köy köy ürünü olarak köy ürünü.
Hmm, evet.
Bunu ama çok beğenmiyorlar yani şöyle kuru.
Kuru olduğu
Ha.
E, yumuşak değil.
için.
Eski bizim pestil kuru, orijinali bu ya.
Hı hı.
Orijinali bu. Peki bu eskiden nasıl yapılıyordu amca?
Evet. Bir de bakır kazanlarda yapıyorduk. Odunla.
İçinde ne var? Yani e, pekmez mi var?
Bunun pekmez değil, tutu kaynatıyorduk. Tutun şirasını çekip şirasını da tekrar kaynatıyorduk. Un çalıp makineler yoktu.
Hı hı.
Elle böyle.
Ha, ona özel
Bayağı zahmetli.
Baya, bayanlar hem de yapardı, erkekler de değil böyle. Tecin içinde teknolojik bir şeyler yoktu. Hep güce dayalı.
anladım. Ama şimdi de böyle daha sosyetik, daha turistik yapmışlar. İçine fındık ezmelerini.
Evet, daha gör, görsel olarak daha
Evet, evet. Mesela neler var? Pest.
ballı, atom, nuska, parmak tatlısı, kadayıflı tatlı. Çok çeşitli artı kömeler var.
Evet. Kadayıf.
Pikola köme, narlı köme, sade köme. Çift
İçinde de çoğunda hep e, fındık ezmesi var, değil mi?
tatlı türünün fındık ezmesi var.
Fındık ezmesi var.
Kömelerin içinde ceviz dizilmiş.
Evet. Sucuk şeklinde.
Şeye, şeye o herleye batırılıyor.
Hı hı.
O pişen herleye sonra kurutulup köme.
Hı, anladım.
As
Peki bu ne kadar kuruyor?
Bu yani bir hafta kadar kurutuyor, tekrardan bir daha. Çünkü kurutmasa ip ince. O da sırf ceviz.
Anladım.
hmm.
Ceviz kalır. Evet, evet.
Hani birkaç kere batırıyor, hem pestil hem ceviz.
Hmm, tamam.
Başka ne meşhur Gümüşhane'nin? Pestili meşhur, kömesi meşhur, başka?
Gümüşhane'nin tut pekmezi meşhur, kuşburnu pekmezi meşhur. Siron Gümüşhane'nindir aslında.
Evet.
Ne?
Zero.
Siron.
Siron. Katmer vardı.
Kendi kendini sevdiriyor.
Sana da.
Amen o.
Hadi kalk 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 kalk.
Yakala! Ne bakıyorsun öyle be?
Şeyi ver, çarşafı ver.
Aslanım benim ya. Aslan aslan.
Wait it.
Rauch!
Alo, alo, alo.
Ya, sen de benim al yazmalımsın. Alnımın yazısı. Kral gibi adamdan kral gibi pestil.
Krallar gibi. Sana krali, pestilin kraliçesini alacağım.
Kralsın be kocam.